Hala ne oldu, enişten mi?
Sus! Terbiyesiz.
Kusura bakma ya, şaşırdım ondan öyle dedim. Aslında şey diyecektim. Bayram değil, seyran değil. Sen niye bana kahvaltı hazırladın?
Sana değil bu kahvaltı bir kere. Git üstünü başını değiştir, yüzünü yıka gel. Çabuk, misafirimiz var.
Misafir mi? Ne misafiri ya?
Ne oluyor ya?
Kaç kaç halam eve misafir çağırmış. Kalkayım gelmeden kaçalım hadi.
Aman yakalandım.
Hayır Zehra Hanım, hiçbir yere kaçmıyorsunuz. Üstünüzü başınızı değiştirip derhal buraya geliyorsunuz. Misafirimiz var ona göre. Oo, her şey halanız yapsın, siz hiçbir halt beceremeyin.
Aa, 39 amca peynirlerden de var.
Sadi saçmalama, tok evin aç kedisi ya.
Çabuk olun, gelir şimdi. Kim?
Kim?
Erkenciymiş bu çocuk. Değil lan.
Ay ne oldu? Neymiş? Ne oldu aniden? Ne oldu?
Seni hiç sevmiyorum Tekin oğlan. Yani babanı tanımıyorum gerçi. Ona bir şey diyemem ama seni
Niyeymiş?
tipim değilsin.
Sadi, bak Zehra yüzündense yaldızlı kravatımdan anlamışsındır. Benim niyetim ciddi.
Ben de ciddi düşünüyorum oğlum. Ciddi ciddi sevmiyorum seni. Vallahi.
Ha, bak film bitti. Senarist Tekin'le işiniz bitti. Şimdi ne güzel dünya. Sevmeyeyim. O sevme vallahi. Ha.
Ya. Ben filmdeyken de sevmiyordum ki seni. Ya saygı duyuyordum, ayrı konu. Ya senarist yani filmin önemli bir parçası ama sevmek ya.
Olmaz. Beni sev. Yiyen vereceğim oğlum ben sana. Yeğeni kucağına oturtayım, onu sev. Aman da Sadi dayısının kucağına otur. Aman da Sadi sıçtı. İşte altını temizlemeye bekliyor. Hemen sıçıyorum. Al bunu karıcığım.
Bana bak Tekin oğlan. Filmim, dizim var, bağlantılarım var. Bu sektörde yaşatmam lan seni. Öyle bebek mebek deyip gündem işgal etme. O izlediğin dizi var ya, oradaki bütün figüranlar benim can ciğer arkadaşım, kankam, dostum. Kendim yorulmam, iki vakti kadar seni çok pis dövdürtürüm ha. Niye? Çünkü seni sevmiyorum. Yani sevgi eksikliğinden sana karşı olan.
Ya dövdürürüm demeyelim de.
Dövdürürüm.
Demeyelim. Kırmasınlar da. Bende daha senaryo çok sade. Proje de çok. Evet. Yani daha çok çalışabiliriz karşılıklı. Hani en baştan birbirimizi rencide etmeyelim bu kadar ha?
Yani bak, senaryo varsa ayrı. Senaryo varsa çok güzel. Yani senaryo varsa benim saygım artar. Ama sevgim
Sadi. Beni sev.
Sevmeyeceğim lan.
Beni sev.
Ya seveyim de sen kimsin?
Tekin, ne yaptığını sanıyorsun sen?
<laughs> Lan kayınço. Ya ne yapayım kayınçomla kahvaltıda sohbet.
Ne kayınçosu lan? Ne diyorsun sen?
Tekin oğlum.
Olmadı mı?
Ha ben de burada halama atarlanmaya çalışıyorum. Adam kendi kendini davet ettirmiş ya.
Ne yapayım? Hala davet etmeyince.
Tekin, sen benim aileme sızma harekatı mı yapıyorsun lan? Ha? Elinde baskın yapar gibi çiçeklerle gelmişsin. Katakulli mi çeviriyorsun lan arkamdan?
Dur dur Zehra ya, o kadar abartma. Elinde senaryoları varmış. Bir onları görelim sonra yine.
Oğlum, ben senin ailenle tanışmaya çalışıyor muyum? Ha? Sen niye benim ailemle tanışmaya çalışıyorsun ya? Bunlara getirip evleneceğim mi lan benle? Bir de geleneksel kodları tamamlamaya çalışmış. Şuna bak, bak çiçek almış, takım elbise giymiş. Ha çikolata nerede? Çikolata yok.
Estağfurullah. Ben kayık tabakta çikolatayı da yaptırmıştım da bu yokuşta çıkarken heyecandan yemişim ben onu.
Hay Allah. Neyse oğlum sen bugün git başka zaman gelirsin. Olur mu çocuğum? Hadi.
Ama domatesleri falan kestim o.
Ben hallederim domatesleri, devam et. Bekleme yapma, devam et.
Çok uğraştım bununla.
Devam et ticari.
Halacığım gidiyorum.
Ne halacı mı lan? Ne halacı mı? Nereden halan oluyor senin ya o? Ben sana hala diyebilirsin dedim mi? O kadının bir adı var herhalde değil mi? İsmiyle hitap et kadına.
Ne oldu? Niye bağırıyorsun? Bir adını biliyorum da ne diyeyim? Mahmut mu diyeyim, ne diyeyim? Adını mı biliyoruz halamızın? Adı ne halamızın? He. Ben gidiyorum o zaman.
Git! Bir saat bekle beni Sedir'de. Öfkem daha geçmedi.
Cırlama sen de. Öyle de gözlerini belertip bakma bana. Birisi bana senin için telefon açacak da elimde çiçeklerle ziyaretinize gelmek istiyorum diyecek. Ben de olmaz diyeceğim. Halanın raconuna ters kızım bütün bunlar. Olmaz öyle şey. Bakma öyle belertip belertip gözlerini.
Vay arkadaş ya. Hala diye diye kadının adını unutmuşuz değil mi? Zehra bizim dayımız var mıydı?
Vallahi onu bilmiyorum da halamın adı neydi lan hakikaten? Aferin beklemişsin.
Beklerim tabii ya. Niye beklemeyeyim? Beklemeyeceğim mi zannettin seni? Ya bekleyip beklemeyeceğimi anlamak için mi beklettin beni?
Hayatım laf lan.
Konuşurum tabii Zehra. Niye konuşmayayım ya? Ay anamı babamı geçtim. Ben şube müdüründen bu kadar azar işitmedim. Neymiş yani? Ne yapmışım? Çiçeğimi almışım, el öpmeye gitmişim. Nedir yani?
Hadi şimdi bunu da bir filme bağla.
Bağlayayım.
Yani kendi romantik komedimizin sonuna geldik işte. Nerede görülmüş Tarık Akan'ın filmin sonunda esas kızla sonsuza kadar mutlu yaşamadığı. Sorsan filmler, diziler çok uzun diye ağlaşırsın. Al çok uzatmadan ben de finalini getireyim işte.
Arkadaşım, ekseriyetle aşk filmi çekmek zorunda mıyız biz?
Zorundayız. Ekseriyetle aşk filmi lazım. Çünkü ben seni seviyorum. Sen de öyle bilgi vermiştin bana. Karşılıklı zannediyordum. Yani yanılmış mıyım ben tamamen?
Tekin, senin hayatta kalman bile bir mucize. Sen hangi özgüvenle kendine başrol teklif ediyorsun lan?
Hala senle benden mi bahsediyoruz biz?
Senle ben, benle sen ne fark eder? Biz seninle uyuşmuyoruz. Sence de öyle değil mi?
Nasıl uyuşmuyoruz ya? Bence çok iyi uyuşuyoruz. Bence biz seninle aynıyız. Dışarıdan biri görse kim bu ikizler?
Neyimiz uyuşuyor ya? Yani hayatı algılama şeklimiz, sevmemiz. Sen bir kere kravat takıyorsun lan.
Kadınlar kravat o nereden benzesin zaten? Sen kravat takamazsın ki.
Allah aşkına. Neremiz benziyor?
Genel şeyler dışında mı?
Nasıl genel?
İkimizde de iki göz var. İki kulak, iki kaş, iki lob, beyin, birer burun. Dudaklar da var diyeceğim ama seninkiler daha güzel. İşte genel şeyler.
Genel dışında.
Zehra uzatmayalım ha. Ben hazırım, hadi söyle. Hazır.
Tekin, bence bizim ayrılmamamız lazım. Yalan söyleyeyim dedim ben.
Ayrılmayalım işte gülüm.
Ama Tekin hiç benzemiyoruz ki ya.
Lan siktir et. Benim karakterim oturmadı zaten.
<laughs>
200 seneye oturur. Ben sana benzerim.
Emin misin?
Değilim. Ama hayır dersem gideceksin Zehra. Gitme. Ben seni çok seviyorum. Gitme.
İyi.
Oo. Ha? Hazır mısın?
Tekin ya. Stupido.